Medet ya sadatinel kiram, medet ya. Akbaba Sultan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah Celle ve Ala bize rengi atmayan iman versin. Solmayan, bozulmayan iman kısmet etsin. Ya halis boya Allah'ın boyasıdır. Her boya atar da Allah'ın boyadığı boya atmaz. Bakalım bu sultanın sofrasında ne var? Ne takdim ediyor? İşte böyle başladı. Ne takdim edecek? Ona bakalım biz de. Biz bir şey bilmeyiz. Bilicilik dava eden cahildir. Ben bilirim diye dava eden alimun cahil demişler ona. Allah onlardan olmaktan bizi muhafaza eylesin. Amin. Talip ol. Talip ol ki talibe verirler. Efendim. Talip olmayana vermezler. Ağlamayan çocuğa meme verilmez derler. Neden? Anası onun istemesini bekliyor demek. Emzirmek için. Şimdi manevi kuvvet sahipleri de bizden talep bekliyorlar. Talep olursa veriyorlar. Talep etmiyorsa vermiyorlar. Bizi bize bırakıyorlar o zaman. Hmm. Şimdi bu sultanın tercümanlığına niyet ettik. Bakalım bu sözlerle nereye ulaşacak bu sohbetimizin neticesi. Hmm. Evet. Meclisimiz ne gibi bir meclistir? Ehlullah'ın meclisi gösteriş meclisi değildir. Yani buraya çıktık kendimizi göstermeye, <laughs> göstermelik adam gibi buraya çıkmıyoruz. <clears throat> Ehlül hakikatın meclisi efendim muhabbet meclisidir. Aşkı şevk meclisidir. Cezbet meclisidir. Cezbe. İlahi cezbeye tutulacak meclistir onların meclisleri. Biz onu istiyoruz. Allah'ın aşkında, şevkinde cezbelenelim. Edna olan bu meclisin faydası o ruhani cezbe ile bizi dışarıdan meşgul etmektir. Masivadan meşgul edip masivanın sahibiyle bir parça oturtup onun huzurunda durdurmaktır maksat ve gaye. Dış alemden kesilelim. İsterse beş dakika olsun. O beş dakika dış alemden toplanıp Allah ile beraber olmak beş dünyanın hazinelerinden eftaldir. Beş dünyanın hazineleri beş para etmez. Beş dakika Allah'ın huzurunda kendisini toplayan kimselere. Ya işte odur. İşte burada gösteriş için efendim aferin pahpah biz vaaz nasihat ediyoruz. Efendim bu insanlara ilim veriyoruz, nur veriyoruz, marifet satıyoruz diye bu cahilliktir onu söylemesi ve o iddiada olmak da. Böyle haber veriyor o. Efendim Akbaba Sultan'ın talimatıdır bu. Onun tercümanı olalım dedik ya. Binaenaleyh bu dünyada bizim kazancımız ne kadar Allah ile olabilirsek kazancımız o, onun dışında olan ömrün hederdir. Boşuna gitmiş. Çöplüğe atılmış. Abdesthaneye dökülmüş manasınadır. Heder olmuş. Boşuna gitmiştir. Hayfa, yazıklar olsun diyecek her insan.
Bu, bu alemi, dünya alemini bıraktığı anında hayfa diyecek. Ömrü gözünün önüne getirilecek. Doluya geçen, boşa gidenler. Onları seyrettiğinde o vakit ah diyecek, yahu bu ömrü biz heder etmişiz diyecek. Allah ile geçen zamanımız işte ömrümüz odur. Onun dışında olan gitmiş, boşuna dökülmüş gitmiş. Bizim de maksadımız diyor bu sultanlar, bu Allah'ın kullarını ve Muhammed ümmetlerini, aleyhissalatü vesselamın ümmetlerini, onların boşa gitmemek için ömürleri, ondan ne kadar kurtarabilirsek, yangından alelacele insan neyi toplayıp kaçırırsa o kalır. Değilse ateş yiyecek. Bu dünya yangınının içerisinden ne kadar kaçırabilirsek işte. Onun için bu sohbetimizin hulasası budur. İster aklında tut, ister tutma. İster amil ol, ister amil olma. Efendim, mühim olan işte burada bu müddet zarfında bir kazanç elde ediyoruz biz ve onu Allah'ın hazineye bırakıyoruz. Ve Resulullah'ın huzuruna emanet ediyoruz. Ve evliyaların, bu zatların huzuruna da takdim ediyoruz. Onlar himaye ediyor onu. Sonra nemalandırıyor. Senin aklın keser. Bankaya para koyasın, artsın diyerekten. Veyahut bir işe para yatırayım da artsın diyerekten. Bir kimseye biraz para verelim de dersin, işletsin, biraz bu paramız artsın diye. Biz de böyle ahiret sultanlarının huzuruna bu gibi meclislerimizi takdim ediyoruz ki Onların huzurunda artar. Verdiğimiz gibi kalmaz. Onlar nemalandırır, iyi bakar. Kendilerine verilenden bize bahşiş verirler. Artar. Huzuru Peygamberiye verdiğin aleyhissalatu vesselam Efendimizin hazineye havale ettiğini o artırır. Ziyadesi gelir. Allah'ın huzuruna takdim ettiğini kimse bilemez nasıl arttığını. Buna da dikkat et. İşte böyle bu en zulmetli e, devir içerisindedir bütün insanlık. Alem-i İslam, bütün insanlık en koyu karanlık bastığı bir zamana yetişmiştir ki kıyamete doğru dünya süratle yaklaşıyor. O çok koyu karanlığın içerisinde hak ve batılı ayırt edemeyecek, efendim, eğriyi doğrudan, doğruyu eğriden, eğriden fark edemeyecek hale gelmiştir insanlık. Zararı ne iştedir, kârı ne iştedir fark edemeyecek bir gaflet içerisinde, bir zulmet içerisine batmıştır insanlık. Bu kadar zulmetin dünyaya yayıldığı ve bulut, kışta gelen bulutun bütün dünyayı kapladığı gibi bu kaplayışının içerisinde efendim senin hakkı aramaklığın ve hak söze dinlemeye meyledişin bu sana Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfudur. O zulmet dalgalarının arasında bir teselli ışığı yakıyorlar evliyalar bize. Ümidi kesmememiz için. Böyle bir zamana yetişen müminler neye dikkat etmelidir? İmanını mümkün mertebede gözetmeye dikkat etsinler diyor. İmanın gözetilmesinde dikkat edilecek noktalardan bize söylüyor şimdi. Bu ahiret sultanı olan zat. İmanını Allah'ın lütfu olaraktan bilsin.
Müminler iman şerefini Cenab-ı Hakk'ın kendilerine lütfu olup ondan ata olduğunu bilsinler. Yani biz bu imanı sayemizden kazandık diyerekten e, yanlış zehaba düşmesinler. Cenab-ı Hak size iman kelimesini söyletmiş. Bir bu kelimeyi söylemeyen bir başka dinde olan kimseye desen ki yahu sana bütün dünyanın hazinelerini vereceğim, bir kelime-i şehadet getir. Razı edebilir misin? Zannetmem, razı olsun. Bak, sen kolayca la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsun sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın bahşişi bu. Onun tevfiki. Ve sana bu inancı sen terk eyle, bütün dünyanın hazinelerini vereyim sana deseler, efendim, sen kalbinde Cenab-ı Hakk'ın karar kıldırmış olduğu o imanı terk etmezsin. Sakınırsın ki belki onu kabul ettiğim anında hemen Azrail aleyhisselam gelip emaneti teslim etse, bu da gitti, ötekisi de gitti. Demek <clears throat> dilindeki ikrar Cenab-ı Hakk'ın lütfu, kalbindeki tasdik dir ki seni o bütün hazineleri kabul etmekten men ediyor. Korkuyorsun. Ya ben bunu kabul edip de bıraksam, ansızdan Azrail gelip de yakama yapışsa ne yaparım? O da elimden gitti, ötekisi de. Hasiret dünya ve ahire olmak var. Demek kalbindeki o imanını sana saklayan, saklatan da Cenab-ı Allah'tır. Bunu böyle bil diyor. Şimdi bu zamanda müminlere lüzum eden hususlardır bunlar. Mahza, sırf Allah'ın lütfu kereminden bil iman edişini ve İslam'ını ve imanını izhar edişini Allah'ın lütfundan bil. Sonra efendim Daha ikrara gelmeyen kimselere, İslam'a gelmeyen kimselere karşı kalbini onlara merhametle doldur. Hıncıyla doldurma diyor evliyalar. Merhametle doldur da onların aksi hareketlerini ve muamelelerini efendim bir cihetten mazur görmeye bak. Onlar için özür kabul eyle. De ki bir zaman ben de böyle cahil idim. Allah'ın lütfu yetişti de doğru yolu buldum de. Ya Rabbi onlara da nasip ver. Onlar da imanını izhar etsin. Onların haline razı değiliz. Gerçi oturup kalkarız, yer içeriz. Efendim onlarla alışverişimiz olur, komşuluğumuz olur, her işimiz onlarla olur. Öyle olsa da Ya Rabbi onların iman ve İslam'a uzak davranışlarından biz hoşnut değiliz. Onların iman ve İslam'a uygun olmayan hareketlerini biz tasvip etmeyiz ve onlar için hidayet talep ederiz. Memnun olaraktan değil, lakin komşuluk hakkı var. Efendim, o cihetten biz onlarla efendim ülfet ediyoruz ve onlar ile oturup kalkıyoruz. Belki sen niyet edersin. Ya Rabbi bize hüsnü hal ver ve hüsnü muaşeret ver. Her kullarınla güzel hal üzerine olalım. Her kulunla güzel geçinelim ki onlar bizi sevsin. Kalpleri bize meyletsin. Meyli muhabbet olsun. Bizi arasınlar. Ya neredesin desinler. Ne görünmedin?
Bu müminin e, üzerine vacip olan irşat vazifesidir. Herkesin irşadı vardır. Senin de irşat borcun böyledir. Böyle ödeyeceksin. İrşat borcu var her müminin de. Yokluğunda aratacaksın. Yokluğunu hissettireceksin. Yahu neredesin? Dedirteceksin. Uzaklaşmayacaksın. Hüsnü muaşerettir bu. Bak, bu sultanlar kendilerini nasıl aratıyor? Dağdan bayırdan derecesine göre efendim bir memleketten, bir ülkeden, bir kıtadan kopup gelip ziyaret ediyorlar. Arattırıyor. Onda olan üns, onun imanının ünsüdür o. Oraya çekiyor. Ya. Bu efendim yeşillikler olmasa bile efendim kupkuru çölün ortasında yatsa bile onların ünsü insanları üzerine topluyor. Ya. Sen de hüsnü halinle ve hüsnü muaşeretinle, güzel muamelenle kendini aratacaksın. Seninle ülfet eden, eden kimse mümin eliftir diyor. Elif manası şimdi orada iki mana var. Eliftir ve yine eliftir. Elif manası elif gibi böyle istikamet üzerinedir. Eliftir yine yani ülfet edilen kimsedir. Önden ısırıp ardından tepen adam ülfet edilmez. Elif. Yani insanların kendisiyle barışabildiği, anlaşabildiği, sevişebildiği kimse manasınadır mümin. Yani ne kadar güzel sıfat. Eliftir. Kendisiyle ülfet edilemeyen ve kimseyle ülfeti olmayan kimse mümin değildir diyor. Ha bakalım. Demek ki senin vazifen herkesle ülfetin olacak.
Herkesle muamelen dürüst olacak. Herkese karşı efendim muamelen hoş olacak. Evliyalar sultanı, Enbiyalar sultanından bir söz bize nakledip de divanda öyle emrini bize tebliğ etti. Oğlum, vasiyet et bizim evlatlarımıza efendim insanları sevmeye çalışsınlar. İnsanları sevmeyi bilsinler. Bu emrimizi tebliğ et dedi. Sizi dinleyenlere. İnsanları sevmeyi bilmek herkesin harcı değil, er kişinin harcıdır. Herkes beceremez. Ya Seyyidi dedim, kusurlarıyla beraber mi sevelim? O sözü bir kere daha bana söyleme dedi. Kamil kişiyi, kemal ve cemal sahibini herkes seviyor. Marifet insanları ayıplarıyla sevebilmektir. Öyle ya. <laughs> Ya. Cemal sahibini de herkes sever, kemal sahibini de herkes sever. Lakin Cenab-ı Allah cemali olsun, kemali olsun, olmasın, efendim bütün kullarını sever. Sevmeyecek olsa hepimizi toz duman edip savururdu. Öyle değil mi? Ya.